Ömerciğim, hadi asma suratını bu kadar. Bak Almanyalara gideceksin. Güzel yerler göreceksin. Üzme bu kadar kendini, tamam mı? Hadi üzmek yok artık.
Benim Ömer'le son bir kez konuşmam lazım.
İyi konuşun ama fazla uzatma. Uçağı kaçırmasınlar sonra.
Tamam. Ablacığım, hadi gel içeride bir konuşalım seninle.
Ha, şunlara bak ya. Gören de öz kardeşi zannedecek ha. Kopamadılar bir türlü.
Durmuş. Yani sen de kalp mi taşıyorsun, taş mı taşıyorsun belli değil ha.
Ha, bana söyleyene bak.
Gel bakalım. Hoppa.
Bu kimin?
Benim ablacığım. Annem çocukken almıştı bunu bana. Ondan hatıra kaldı. Bugüne kadar hep sakladım ama artık sana veriyorum. Senin olsun. Ben annemi ne zaman özlesem bu kuzucuğa sarılırdım. O zaman annemi yanımda gibi hissederdim. Gerçi senin artık buna ihtiyacın olmayacak. Çünkü artık senin annen yanında. Ama beni özlediğin zaman bu kuzuya sarıl, olur mu? Beni yanında hisset. Ve seni sevdiğimi hiçbir zaman unutma ablacığım.
Tamam.
Gel bir sarılalım seninle.
Beni görmeye gelecek misin abla?
Geleceğim tabii. Çok çalışacağım, para biriktireceğim. Sonra uçağa binip yanına geleceğim. Ama sen orada yalnız kaldım diye sakın üzülme. Korkma, olur mu? Hem annenle beraber olacaksın. Yeni arkadaşların olacak. Çok güzel bir hayatın olacak.
Ama sen olmayacaksın. Sen olmayınca yalnız kalıyorum.
Ablacığım. O zaman da kuzucuğa bakıp yanında olduğumu düşüneceksin işte. Dayan Meryem. Ömer gidene kadar sakın ağlama.
Sen şimdi gideceksin. Biraz da uzağa gideceksin. Hani sana anlatıyordum ya masallarda. Uzak ülkeler diye, onlar gibi.
Ama ben gitmek istemiyorum. Masalları da sevmiyorum artık.
Neden? Bizim masallarımızın sonu hep mutlu bitti. Tamam. Şimdi ikimiz de üzülüyor olabiliriz. Ama sen iyi olacaksın. Annenle beraber orada mutlu bir hayatın olacak. Demiştim ya sana. Okula gideceksin, yeni arkadaşların olacak. Okuma yazma öğreneceksin. Ben sana mektup yazacağım, sen onu kendin okuyacaksın. Sonra sen de bana mektup yazarsın, değil mi? Ben de hayatım boyunca seni sevmeye devam edeceğim ablacığım. İyi ki benim kardeşimsin Ömer. Sen benim hayatımdaki en değerli şeysin. Üzülmek yok, tamam mı ablacığım? Söz ver bana.
Söz.
Canım benim, akıllı kuzum.
Meryem! Ne yapıyorsunuz hala orada? Hadi artık. Kapıya çıkıyoruz biz. Al çocuğu da gel.
Ömerciğim. Hadi.
Sen de söz ver üzülmek yok diye.
Söz. Söz veriyorum. Hadi gidelim.